Değerli hizmet sağlayıcılarımız merhaba. Bugün size Yağmur Ormanları Birliği standartlarından bahsedeceğim. Yağmur Ormanları Birliği, dünya çapında çay, kahve, palmiye ve benzeri birçok tarımsal ürünün sürdürülebilir şekilde üretilebilmesi için çalışan bir kurumdur. Tarımsal faaliyetlerini çevreyle dost bir şekilde yürütülebilmesi için gerekli standartları belirler. 2020'de standartların yenilenmesiyle 2017 standartlarında 4 olan prensip sayısı 2020 standartlarında 6'ya yükseltildi. Bunlar yönetim, izlenebilirlik, gelir ve ortak sorumluluk, arazi işletme, sosyal ve çevresel prensiplerdir. Her prensip kendi içerisinde alt başlıklara ayrılarak standardın uygunluğu ölçülmektedir. Temmuz 2021'den itibaren yeni standartlara göre denetimler yapılmaktadır. Standartlara göre işletmenizde işçi çalıştırıyorsanız, çalıştırmış olduğunuz işçilerin ücretlerinin yasal ücrete eşit ya da daha fazla olması gereklidir. Yine çalıştırmış olduğunuz işçilere baskı, taciz, zorla çalıştırma yapılmamalı, çalışma saatlerine dikkat edilmeli, çocuk işçi çalıştırılmamalıdır. İşe alımlarda ayrım yapılmamalı, herkese eşit fırsat tanınmalı ve çalışanların öneri ya da şikayetlerini dile getirebilecekleri ortam ya da mekanizma olmalıdır. Eğer konaklamalı işçi çalıştırıyorsanız, çalışanların kaldıkları ortamlar temiz olmalı, duş, tuvalet ve temiz su gibi temel ihtiyaçları karşılayacak düzeyde olmalıdır. Çalışanların yaptıkları iş ne olursa olsun, çalışanlara işe uygun kişisel koruyucu ekipman temin edilmeli, kullanımla ilgili eğitimler verilmeli ve çalışanların kişisel koruyucu ekipman kullanımı periyodik olarak takip edilmelidir. Bir diğer konu kimyasal kullanımı. İş yerinde zararlarla mücadelede ilaçlama yapmak zorunda kalırsanız, yasaklanmış ürünler listesinde yer alan maddeleri kullanmamalı, sadece üretim ülkesinde yasal olarak kayıtlı ürünler kullanılmalıdır. İlaçlamayı yapacak kişi eğitim almış olmalı ve kişisel koruyucu ekipman kullanımına dikkat edilerek yapılmalıdır. İşletmeden çıkan atıklar, çöpler, foseptik ve lavabo giderleri, insanlar, hayvanlar veya doğal ekosistemler üzerinde sağlık veya güvenlik riski oluşturmayacak şekilde bertaraf edilmeli ve geri dönüştürebilecek atıklar sadece atıklara ayrılmış alanlara bırakılmalıdır. Geri dönüşüm atık kutuları ve benzeri gibi.
İşletmelerde çalışanlar tarafından kullanılan bütün aletler iyi durumda tutulmalı, makineler ve diğer ekipmanlar kullanılmadıkları zaman güvenli şekilde muhafaza edilmeli ve kaza riski oluşturmamalıdır. Atölyeler, depolama alanları ve işleme tesisleri temiz ve düzenli tutulmalı, sadece yetkili kişilerin girmesine izin verilmelidir. Yaşanabilecek kaza ve yaralanmalarda kullanılmak üzere ilk yardım ekipmanları ve ecza dolabı bulundurulmalıdır. Hizmet sağlayıcı kuruluşlara her yıl standartlarla alakalı eğitimler verilir. Sonrasında Yağmur Ormanları Birliği standardına uygunluk konusunda saha ekibi tarafından yerinde kontroller gerçekleştirilir. Bu kontroller standartlara göre hazırlanmış checklist üzerinden gerçekleştirilir. Değerlendirme sonucunda uygunsuzluk tespit edilirse hizmet sağlayıcılardan düzeltici faaliyetleri yerine getirilmesi istenir. Bol ve bereketli kazançlar dileriz.